Türk Standartları Enstitüsü uzmanları Melikgazi Belediyesi'nde izleme denetiminde bulunarak birim müdürlerine kalite yönetim sistemi hakkında bilgi verdiler. Bu tür çalışmaların hizmette verimliliği ve etkinliği arttırdığını söyleyen Melikgazi Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Yalçın şunları söyledi.
T S E tarafından e, yapılan e, yıllık e, tetkik toplantısı. E, T S E yılda bir kere gelip bizdeki uygulamaları yerinde inceliyor. Bağımsız bir göz olarak yapılan uygulamalardaki eksiklikleri e, minör e, ve majör olarak e, belirliyor. Yani minör eksiklikler bir anlamda e, giderilecek, giderilebilecek eksiklikler. E, bunlarla ilgili e, eksiklikler ortaya konuyor ve e, bir sonraki yılda e, daha önceki minör eksikliklerin giderildiği e, tespit ediliyor. E, majör eksiklik bulunursa bunun acilen giderilmesi e, isteniyor. Bu sayede aslında bağımsız bir göz olarak, objektif bir bakış olarak e, belki içeride çalışanların zaman içerisindeki sistem körlüğünü dışarıdan e, T S E bunu belirlemiş oluyor. Bu da bizim hizmet kalitemizi artırıyor. Bu da vatandaşımıza daha kaliteli bir hizmetin yapılmasını sağlıyor. E, bu çalışmadan dolayı T S E çalışanlarımıza teşekkür ediyorum.